Herkese merhaba. Bugün sizlere AEE markalı aksiyon kameralarının S50 modelini tanıtacağım. S50 modeli diğer AEE markalı aksiyon kameralarında olduğu gibi kutu içeriğinden çıkan aksesuarları sayesinde sizlere fazladan harcama yaptırmaz. Piyasadaki diğer ürünlerle karşılaştırdığımızda fiyat performans açısından en iyi ürünlerden bir tanesidir. Ayrıca küçüklüğü ve hafifliği sayesinde günlük yaşantımızın vazgeçilmez bir parçası olacağını düşünüyorum. Kutu açılımına geçmeden önce size S50'nin birkaç temel özelliğinden bahsetmek istiyorum. S50 Full HD video çekebilme özelliğine sahiptir. Bu sayede evinizde Full HD televizyonlarınızda yüksek çözünürlükte videolar izleyebilirsiniz. Bunun dışında 12 megapiksellik bir fotoğraf kalitesine sahiptir. 10x dijital zoom ile birlikte size uzaktaki nesneleri daha yakından kadrajlamanıza olanak sağlar. Bunların dışında dahili Wi-Fi özelliği sayesinde akıllı cihazınızı aksiyon kameranıza bağlayabilir ve onun üstünden kontrol edebilir, fotoğraflarınızı akıllı telefonunuza gönderebilirsiniz.
S50 aksiyon kameramızı çalıştırabilmek için öncelikle içine microSD kartımızı takmamız gerekiyor. MicroSD kartı takmak için aksiyon kamerasının yanında görmüş olduğunuz bölmeyi açıyoruz. Ve SD kart girişine buradaki şekilde gösterildiği gibi microSD kartımızı takıyoruz. Aksiyon kameramızı açabilmek için önde bulunan yeşil düğmeye birkaç saniye basılı tutmamız yeterli. Üstünde görmüş olduğunuz iki düğmelerin bir tanesi fotoğraf çekmek için, diğeri de video kayıt için. Menüye girebilmek için ise fotoğraf çekme düğmesine birkaç saniye basılı tutuyoruz. Ve video kayıt düğmesiyle menümüz arasında dolaşabiliyoruz. Girmek istediğimiz menünün içine ise önde bulunan yeşil tuşuyla giriyoruz.
S50 aksiyon kameramızın Wi-Fi'ini kullanabilmek için üstteki video kayıt düğmesine birkaç saniye boyunca basılı tutmamız yeterli olacak. Birkaç saniye basılı tuttuktan sonra üstteki ekrana Wi-Fi işaretinin geldiğini göreceksiniz.
Ayrıca Wi-Fi'ımızın açık olup olmadığını kontrol etmek için öndeki yanıp sönen mavi ışığa da bakabiliriz. S50 aksiyon kamerasındaki Wi-Fi'yi kullanabilmek için öncelikle akıllı telefonlarımıza Application merkezinden bir uygulama indirmemiz gerekmektedir. AEE Magicam. Bu uygulamayı indirdikten sonra telefonumuzun ayarlar, Wi-Fi bölümünden AEE Magicam yazısına girip şifre olarak büyük harflerle AEE 1 2 3 4 5 deyip katıl dememiz yeterlidir. Wi-Fi'mize katıldıktan sonra uygulamamızı açıp Please Connect kamera yazısına tıklamamız yeterli olacaktır. Kutu içeriğinden ekran çıkan modellerde ise ekranımızı şu şekilde aksiyon kameramıza takabiliriz. Bu ekranla birlikte su geçirmez kabımızı kullanmak istiyorsak kapağının kapanmadığını göreceksiniz. Bunun için kutu içeriğinden çıkan diğer daha derin olan kapağı kullanmamız gerekmektedir. Öncelikle üstündeki kapağı bu şekilde kendimize doğru çekerek çıkartıyoruz ve aynı şekilde derin olan kapağımızı tekrar yerine takıyoruz. Aksiyon kameramızın arkasına taktığımız harici ekranda ve mobil cihazlarında izlediğiniz kayıt görüntüleri birer ön izleme görüntüsüdür. Bu yüzden Full HD kalitede değildir. Eğer Full HD kalitede izlemek istiyorsanız SD kartımıza kaydettiğimiz görüntüleri evde bilgisayarınızda veya televizyonunuzda izleyebilirsiniz. AEE aksiyon kameralarının diğer modellerini incelemek isterseniz diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın.